While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Güncellemede neler geleceğini sızıntılarını göstermeyeceğim. Çünkü yok. Bir tane kişi A Dusty Trip'e böyle şeyler gelebilir diye şey yapmış. Belki bu A Dusty Trip'e de yakında gelebilir bu özellikler, bu detaylar. Yakında A Dusty Trip'e Demolition Derby Game modu gelecek. Bunları yapan bu kişiymiş sanırım. Burada dönemeçli kıvrımlı yeni yollar gelsin demiş sanırım. Tutma animasyonu yapmış burada sanırım. Onu gösteriyor. Burada böyle bir araba var. Şu an Space Truck 1999 Robux'a satılıyor. Belki bu free to play olabilir. Yakında gelebilir belki böyle bir araba. Burada süspansiyon testi yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi nasıl diye. Bu şekilde geçiyor işte engellerden. Burada da düz bir şekilde geçemiyor. Devriliyor araba. Burada da farklı bir süspansiyon testi var. Buradan da yokuştan yukarıya çıkıp atlamış. İçinden ve dışından göstermiş. Mesela vites detayı. Vites atarak gidiyorsunuz arabada. Güzel, yani gerçekçi olmuş. Görmüş olduğunuz gibi vites ata ata gidiyor araba. Burada da bu şekilde motorlar yapmış. Tipleri bu şekilde. Kırmızı olan V8, diğerlerinin adlarını bilmiyorum. Burada kapı açma örtme animasyonunu göstermiş. Arabaya binme animasyonunu. Burada lastik ile içindeki demiri ayrı bir şekilde takabiliyoruz.
Normal oyunda da işte böyle motorun suyu bitince böyle duman çıkıyor. Burada da böyle bir duman eklemiş sanırım. Lastik patlama olayı var. Güzel detay işte. Öyle kalıyoruz yolda lastik patladı mı? <laughs> Toprak yoldan gidiyor. Dağlık yerler var. Süspansiyon testi yapıyor. Çölde süspansiyon testi yapıyor. Bu şekilde geçiyor işte engellerden. Kapıların camlarını açma örtme detayı iyi. <laughs> İşte lastiğiniz patladı diyelim. Onu şişiriyorsunuz. Artık birileri ne yaptığını görebileceğiz. Neyi alıp götürdüğünü zaten oyunda görüyoruz da. O an o eşya orada sabit kalıyor. O eleman bir yerden bir yere eşyayı götüresiye kadar o eşya orada. Artık öyle olmayacak sanırım işte. Burada öyle şey göstermiş. Kimin ne yaptığını gösteriyor. Kapıyı açıp kapatma. Kolunu görüyoruz işte ne yaptığını. Burada başka arabanın parçalarını başka bir arabaya takabiliyormuşuz sanırım. Onu gösteriyor. İşte diğer kişiler kapıyı açıp örtüyor. Bagajı açıp örtüyor. Kollarını göstermiş tekrar. Sizler bu şeyler hakkında neler düşünüyorsunuz? Böyle şeyler A Dusty Trip'e gelir mi? Eklenir mi sizce? Yorumlara yazın bakalım. Yarınki güncellemede neler geleceğini düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazın bakalım. 22.9 kalmış. 4.1 litre yakıt harcamış. Hop, şansımıza yıldırım düşüyor. Mükemmel. Bakalım yıldırımdan kaçabilecek miyiz? <laughs> Öylesine bir takılalım bakalım oyunda. Hop hop hop, araba devriliyordu be. <laughs> Yıldırımdan kaçma şovu. Çok yere çarptık ama iyi, arabada sıkıntı yok.
Belki yakında böyle şeyler gelebilir. Neden olmasın? Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.